Herkese selam arkadaşlar, Serdar Başkan ben. Bugün sosyal medyada gördüğüm bazı life hackleri deneyeceğim ya da hayat hileleri ya da bir şeyleri kolaylaştıran ipuçlarını deneyeceğim. Bunlardan ilki kilidin içine kırılan bir anahtarı o kilidin içinden nasıl çıkaracağınıza dair enteresan bir yöntem. Böyle bir silikon çubuk kullanıyorlar. Silikon mum da diyorlar buna. Hani silikon tabancalarına takılır ya, ondan. Böyle bir anahtarım var. Bu normalde dönüyor. Benim eski evlerden birinin anahtarı. Çıkıyor şu pozisyonda. Bunu böyle koyacağım. Şimdi bunu kıracağım. Ondan sonra bu silikonu ısıtıp buraya şey yapıp e, iyice anahtarın içeride kalan kısmına yapıştırıp geri çekeceğim ve bakacağım hakikaten çıkıyor mu? O anahtarı oradan çıkaramazsanız bu kilit zaten gidiyor. Kilitler de acayip pahalı. Her şey zaten çok pahalı. Tamam, şimdi önce bunu kırmam gerekiyor. Onun için bir alet alacağım şuradan. Şimdi bir tane kerpeten aldım. Şöyle bakalım kırabilecek miyim bunu? Aa, kilit kırmak da hiç kolay bir şey değilmiş bu arada. Bir dakika, şunu daha güzel bir sabitleyeyim. Evet. Şimdi bakalım bunu kırabilecek miyiz? Tam çıkar pozisyonda olsun. Ha. Kırıldı. Ve çok da kolay kırıldı. Anahtar kolay kırılabilen bir şeymiş arkadaşlar. Şimdi şuradaki ucu görüyor musunuz? Mesela şöyle bir çevireyim size doğru. Şurada görüyorsunuz anahtarın ucu burada kaldı. Şimdi bu silikonu ısıtacağım. Buraya yapıştıracağım sıkıca. Şöyle sıkıca yapıştıracağım ve sonra çekeceğim. Bunun için çakmak kullanabilirsiniz ama ben biliyorsunuz pürmüz kullanırım. Pürmüz benim şeyim. Evet, yaktık. Şöyle hızlıca ısıtıyorum, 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 ısıtıyorum. Evet, ısıttık, ısıttık. Sonra bunu buraya güzelce bastırmaya... Aa! Elinizi yakmamanız gerekiyor arkadaşlar bunu yaparken. Öyle çok da göründüğü kadar kolay bir yöntem değilmiş. Demek sadece ucunu birazcık ısıtmak gerekiyormuş. Evet, çakmak kullanmak gerekiyormuş. O yüzden şey yapacağız. Hala yumuşak. Şimdi burayı biraz ısıtacağım ve hemen yapıştıracağım. Bunu yapıştırmak da bayağı bir meseleymiş yani. Evet, evet, evet. Evet, ucunu yapıştırdım. Şimdi sıkıca bastırmaya çalışıyorum. Tamam, bastırdık diyelim. Biraz soğuması için bekleyeceğim. Evet. Biraz daha bekleyelim iyice. Bir yandan da üfleyeyim. Yani pek de öyle yapışmış gibi görünmüyor. Deneyeceğiz bakalım. Bu zaten test videosu arkadaşlar. Fail olursa da demek ki bu işte bir yanlışlık var ve doğru düzgün öyle göründüğü gibi çalışmıyor demek. Ama bakalım, belki de çalışır. Şimdi şey yapmayalım.
Yani olmadı. Bir daha deneyeceğim şimdi. Şimdi bir, bir, birkaç kere daha deneyeyim ben bunu. Tamam, daha fazla ısıtıyorum. Daha fazla ısıtıyorum. Hmm. Bir şey fark edecek mi acaba? Bakalım. Yani yapışmıyor ki bu anahtara. Tamam, biraz daha bastıralım iyice. Gördüğünüz gibi burası tam anahtara denk gelen kısım. Şöyle göstereyim. Yani temas etmiyor değil, temas ediyor ama çıkmıyor. Şimdi bir, bir daha deneyeceğim. Şurada hala yapışkan bir kısmı var. Bu da olmadı. Şimdi başka tür bir silikonla deneyeceğim. Daha renkli bir silikonum var. Şurada hemen alayım onları. Şöyle bir tane siyah, bir tane de kırmızı silikonum var. Bir de bunları deneyelim bakalım. Fark edecek mi? Değişen bir şey olacak mı? Kenarından ısıtacağım şimdi hafifçe. Evet. Yine tuttuk. Biraz bekleyelim. Bu sanki daha iyi tutundu gibi. Şimdi bu taraf metal olduğu için silikon değer değmez zaten yapışması gerekiyor. Soğuk bir yüzey. Arada bayağı ısı farkı var. Şimdi hafifçe çekeceğim bakalım herhangi bir şey değişti mi? Yani biraz daha iyi tutundu ama yine bir şey değişmedi. Son bir kez daha deniyorum bununla. Evet ve yapıştırdık. Aa, daha iyi yapışıyor gibi sanki. Tamam, bir süre bekleyelim. Ya ama kapıda kalmışsınız, anahtarınız kırılmış. Çakmakla bunu yapmışsınız, elinizi falan da yakmışsınız. Düşünün. Uğraşır, uğraşabilir misiniz bununla bilmiyorum, bakalım. Ah. Sanki biraz yapışmış gibiydi ama yine olmadı. Evet arkadaşlar, şimdi Japon yapıştırıcısı deneyeceğim. Bakalım tutacak mı? Buraya biraz Japon yapıştırıcısı damlatacağım. Karşısına da aktivatörünü sıkacağım. Değdirdiğimde bunun tutması gerekiyor. Tuttuğunda da yakalaması gerekiyor. Bakalım şimdi. Tamam, şöyle bir şey. Şimdi buraya bunu damlatıyoruz güzelce. Damlattım. Sonra karşısına önce şunu sıkıyorum. Sonra bunu buraya değdirdim. Biraz daha sıkacağım. İyice donsun diye. Bence bir umut yok. Bu çıktı zaten abicim yani. Bu zor ya. Çok zor bunun buradan çıkması. Direkt bunu deneyeceğim. Çünkü anladığım kadarıyla şu içindeki bunun malzemesi çok yapışkan bir şey değil. Yok arkadaşlar, herhangi bir yapıştırıcıyla bence bunu buradan çıkarmak çok zor. Çıkaran nasıl çıkarıyor bilmiyorum. Demek çok gevşek anahtarlar bunlar. Yani normal böyle eski bir anahtarınız varsa, yani sürekli kullandığınız bir anahtarınız varsa ve çok bakımsızsa falan, hani yağ falan gittiyse Silikonla vesaire onu oradan çıkarmanız bence imkansız. Yapanlar nasıl yapıyor bilmiyorum. Yapanları ayrıca tebrik ederim yani. Evet arkadaşlar, bir diğer lifehack de bu pet şişeyi kullanarak iki çubuğu birleştirme üzerine. Şimdi bu ısıyı görünce büzülüyor. Bunu iki tarafından böyle kesiyorsunuz. Ortadan birleştiriyorsunuz çubukları bunun içine, sonra ısıtıyorsunuz. Büzüştüğünde de çubukları sıkıca tutuyor. Deneyelim bakalım olacak mı? Şimdi önce bunu güzelce iki tarafından kesmem gerekiyor. Bir şu parça şuradan keselim. Bir parçayı da buradan keselim. Şimdi bir ucunu buraya, bir ucunu da buraya tam ortadan birleştirdik. Şimdi ısıyı vereceğiz. Bakalım herhangi bir şey olacak mı? Şimdi çevireceğim bunu. Biraz da diğer tarafından ısı vereceğim. Çevirelim. Eli de çubuk biraz daha kalın olsa sanki gayet güzel bir şekilde tutacaktı. Olmazsa biraz daha kalın bir çubukla deneriz. Şimdi biraz daha eritelim. Yani evet, büzüldü ama e, videoda gördüğüm gibi e, sıkıca sarmadı. Yani ikisini birleştirecek kadar güçlü olmadı. Bu malzeme biraz ince. Sanırım çok fazla büzüşmüyor. Daha kalın malzemeleri tutturabilirsiniz ama şimdi daha kalın bir iki çubuk bulup onları birleştirmeyi deneyeceğim. Evet, şöyle devasa bir kalem vardı ofiste. Bunu ortadan ikiye kestim. Şimdi birleştireceğim ve az önce uyguladığım şeyi buraya uygulamaya çalışacağım. Bakalım herhangi bir şey olacak mı? Bu biraz daha kalın deminki sopaya göre. Biraz soğusun, tekrar ısı vereceğim buna. Evet, malzeme ne kadar kalın olursa o kadar iyi sonuç veriyor anladığım kadarıyla. Şimdi biraz daha büzüştüreceğim. Evet arkadaşlar, az önceki sopa ince olduğu için çalışmamıştı. Ama burada gayet görüyorsunuz kalem biraz alev gibi ısınmış. Gayet çalışıyor Serdar Başkan. Ne kadar sağlam. Yani gayet sağlam da görünüyor aslında. Sıkıca kavramış. Bu bir şeyleri tutturmak için daha kalın bir şey olsa mesela onu daha da sıkacak anladığım kadarıyla. Kırmaya çalışayım. Şu an hala sıcak olduğu için biraz şey. Yani kolay kolay kırılmıyor da. Biraz daha kalın malzeme dediğim gibi biraz daha ısı uygularsanız çok daha sağlam bir şey elde edebilirsiniz. Bu gerçekten işe yarıyor. Evet arkadaşlar, size yuvarlak çizmenin değişik ama zor bir yolunu göstereceğim. Şimdi ben şuraya bir yuvarlak çizeyim, bir bakalım ben nasıl çizebiliyorum. Çıplak elle hiçbir şey kullanmadan, pergel ya da bir şablon kullanmadan şuraya bir tane çizmeye çalışacağım. Bakalım ne kadar düzgün çizebileceğim.
Muhtemelen çok düzgün çizemeyeceğim. Çünkü hiç iyi değilim bu konuda. İşte benim çizebildiğim en şey daire bu. En düzgün daire bu. Şimdi elinizde hiçbir şey yok. E, sanayidesiniz. Böyle bir anahtarınız var. Çekiciniz var, <laughs> çiviniz var. <laughs> Ve bunda da ben emin değilim yani düzgün çizip çizemeyeceğimden. Şuraya bir tane çivi çakıyorsunuz. Çizmek istediğiniz yerin dairenin ortasına. İşte yarıçapı bu olan bir daire çizebilirsiniz artık. Sonra kaleminizi alıyorsunuz. Daha iyi görün diye bunu kullanacağım. Ve tabi şey olması gerekiyor. Pürüzsüz olması. Anam! <laughs> Evet. Böyle güzel bir daireniz oluyor. Eğer şey olsaydı, bu kağıtlar burada olmasaydı daha güzel olacaktı. Şimdi ben bu kağıtları kaldırıp yapmak istiyorum bir tane. on on bir anahtarım var mesela. on on bir anahtarı aldık. Mükemmel. on on bir. Sonra bu kaç? on iki on üç. Bunlar böyle tek tek mi gidiyormuş ya? Yani mükemmel sayı ama şey yapmamanız gerekiyor. Acele etmemeniz gerekiyor. En azından pratik kazanana kadar. Bir de şöyle deneyelim. Müthiş. Evet arkadaşlar, yeterince alet edevatınız varsa e, daire çizmenin, çember çizmenin, yuvarlak çizmenin en zor yollarından biri bu. Şablon kullanabilirsiniz yuvarlak çizmek için. Bakınız bu böyle bir şablon. Hop. Ama şablonla daha zor oldu gerçekten. Bu daha kolay bir yöntemmiş şablonla çizmeye göre. Böyle. Değişikmiş, ben bunu beğendim. En azından kafayı çalıştırmanıza yarıyor. Şimdi bir sonrakine geçelim. Evet arkadaşlar, müthiş bir lifehack'le devam ediyorum. İzlediğim video şöyle, hemen bakalım. Gördüğünüz arkadaşlar, tel çırpıcıyı un kavanozunun içine sokuyor. Sonra kaldırdığında un hiç dökülmeden kalıyor ve onu istediği yere koyuyor. Şimdi ben bunu deneyeceğim. Muhtemelen her yer un olacak. Çok çalışacak bir şeye benzemiyor. İnsan gibi bardakla koymak daha mantıklı. Şimdi direkt bunun içine bunu daldırıyoruz bakalım. Daldırdım. Bu arada çok keyif veren bir durum. Çıkarıyoruz. Çıkarıyoruz. Hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çalışmadı. Bir daha deneyelim. Acaba şöyle bir çevirmek mi gerekiyor?
Hızlı, hızlı çeksen.
Hızlı mı çekeyim?
Hızlı çek.
Ha, her yer un olsun yani.
Ha. <laughs> Yok, normal çek, normal çek.
Nasıl olsa biz temizliyoruz diyorsun.
Vazgeçtim. Vazgeçtim, vazgeçtim.
Evet, benim çıkarabildiğim un bu kadar oldu. Tamam, biraz bir daha deneyeceğim şimdi. Bunun bir tekniği illaki vardır. Acaba unun çok mu yerleşmiş olması gerekiyor? Tamam, biraz vibrasyon yapalım. Gördüğünüz gibi unu çok daha yoğun bir hale getirdik. Arasındaki boşlukları aldık. Un taneciklerini düzenlemiş olduk. Şimdi tekrar deneyeceğim. Bakalım ne olacak. Evet, bu sefer içine çok daha zor bir şekilde giriyor çırpıcı. Tamam. Koyduk. Çıkarayım mı? Yine hiçbir şey olmadı. Allah Allah. Acaba bunun hikayesi nedir ya? Bir dakika. Ya da şöyle mi yapmak gerek? Bunu koyduk mesela diyelim. Sonra tekrar böyle bir... Şimdi kaldıralım. Ha bak, şöyle bir şey olabilir mi? Döndürerek mi çıkarmak gerekiyor acaba? Yok. Yok abi, bir dakika. Şu videoyu ben tekrar izleyeceğim. Şimdi bir de somunu deneyelim. Evet. Böyle mi yapıyor acaba? Bakayım. Şimdi bunu koydu. Tamam mı? Sonra somuna bastırdı. Böyle de olmadı. Son bir kez daha deniyorum. Yoksa diyeceğim ki bu tamamen çok fazla değişken var bu işin içinde. Yani çırpıcının türü, unun kalınlığı vesairesi hepsi çok önemli. Yok abi. Olmuyor. Onun çırpıcısında tel sayısı aşağı yukarı aynı ama daha kalın telleri var. Onunla mı alakalı acaba? Heh. Yok abi. İmkansız. Evet arkadaşlar, sıradaki life hack'im tamamen evin kirlenmemesi üzerine. Duvar delerken eviniz kirlenmiyor. Bu nasıl oluyor? Şunu şuraya sıkıştırayım. Bunu duvara dayıyorsunuz deleceğiniz yere. Bunu bunun içinden geçiriyorsunuz. Sonra elektrik süpürgesinin hortumu da buraya takıyorsunuz. Ama şöyle bir şey oluyor bunda. Şöyle bir terslik var başlamadan önce fark ettiğim. Şimdi bir kere bu buraya kadar geliyor ki burada size delecek yeterince uç kalmıyor. Ee, birkaç santim bu dübel tutmaz. Bu dübel geri gelir. Sıvayı mıvayı da alır. Her neyse. Bir de bu buraya ince geliyor. Şöyle göstereyim. Bu buradan zaten çıkar. Yani tozlar bu aralardan kaçar. Şimdi diyelim ki hadi uygun boyutta bir şeyiniz var. Borunuz var. Yani tam böyle boru boruya oturacak şekilde diyelim. Onunla nasıl yapacağım? Bantla yapacağım. Biz şunu şuraya bantlayacağım şimdi. Şimdi e, tabii elektrik süpürgeyi fişe takmanız gerekiyor. Bakalım çalışacak mı? Tamam, bunu biraz yerine aldık. Bakalım dedikleri kadar oluyor mu?
Tamam. Evet. Buradan de delsek şimdi bunu. Heh. Bunu buraya tuttuk diyelim. Bunu buraya tutmak da bir mevzu. Çalıştır abi. Bakalım. Evet, yerde daha önce olan pis şeyler, tozlar, kirler dışında herhangi bir toz kir yok. Evet, hakikaten işe yarıyor ama dediğim gibi daha uzun bir şeyiniz olması gerekiyor ya da daha kısa bir şeyiniz olması gerekiyor. Biz de bir nalbura gittiğinizde şöyle bir boru istiyorum dediğinizde size gelen boru bu. En mini bu zaten. Bu beşlik galiba değil mi? beş, beş e, santimetre çapında bir e, atık su gideri bilmem bir şeysi işte. Düzgün keserseniz bakayım manderen buraya gelir, buraya gelir. Size yeterli bir şey kazandırıyor aslında. Yeterli bir alan kazandırıyor, derinlik kazandırıyor. Ya bu da aslında iş görür ya. Bir dübelle vida alacağım, bakalım işe yarayacak mı? Dübelim. Dübel kelimesi bu arada çok harika bir kelime değil mi? Ben çok severim. Evet, dübel girdi. Şimdi size dübelle ilgili başka bir küçük bir ipucu vereyim. Vidayı, dübeli attınız ya buraya. Vidayı atmadan önce ne yapıyorsunuz? Biraz tıklayıp dübeli içeri doğru ittiriyorsunuz. Tamam, gitti. Şimdi artık bunu evde denemeyin arkadaşlar. Burada açma kapama şeyi var. Bakalım neler olacak. Yani aslında gayet de yeterli bir derinliğe ulaşmışız. Fena değil. Buraya bir şey asmak lazım ama şimdi. Hah, liste delisinin yüz bini. Benimki yukarıda asılı. Evet, bunu da buraya asalım madem de orada durmasın. Okey. Tamam, gayet iş görüyor işte. Ve yerler kirlenmedi. İşe yarayan bir şey bu. Bunu bu şekilde bir aparat haline getirip kullanabilirsiniz ama dediğim gibi şuradan biraz daha denilirse daha iyi olur. Arkadaşlar beni uyardılar. Dediler vidayı sıktığında dübel geri geri geldi. O dübel o delik için uygun değildi. Ee, vida da fazla uzundu. Zaten ne oldu? Vida dönünce dübel bu sefer vida üzerinden geri geldi. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugün dört beş tane farklı e, life hack, yani hayat kolaylaştıran bir takım ipuçlarını denedik. Kimisi çalıştı, kimisi gerçekten çalışmadı. Ben plastik olayını gayet sevdim. Anahtarla şey çizme işini de sevdim. İyiydi. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız mutlaka yorumlara yazın. Abone olun, beğenin. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.